Gaziantep'e hoş geldik. Sizler de buraya hoş geldiniz. Enerjinizi hemen girişte Nevzat Hocam'la biz aldık. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki bugün buradasınız. Bizlerle birliktesiniz. Sağ olun.
Ben Fatma Bakanıma teşekkür ediyorum özellikle bu davet için ve sosyal belediyeciliğe verdiği önem için. Özellikle hatta şunu da söylüyorum ben, bireysel fayda, toplumsal faydayı bireysel faydadan önde tutabilen çok önemli kişilerden birisi. Yani Fatma Hocam vizyonu olan, mesela kısa vadeli yatırımlara değil, orta uzun vadeli yatırımlara da sosyal belediyeciliğe de önem veriyor. Bu nedenle ben bu davranışının takdir edilmesi, övgüye layık olduğunu düşünüyorum.
Da lise öğrencilerimiz var, üniversitede okuyan arkadaşlarımız var. Yine hayatını akademiden sonra devam ettiren büyüklerimiz, hocalarımız var. Sistemsel olarak baktığınızda aslında sınavlara dair hocam, yani yaşama dair aslında belirsiz hiçbir şey yok. Yani müfredat belli, nereden ne olacağı belli. Yani üniversitedeki arkadaşım için de geçerli, lisede üniversite hazırlanan arkadaşım için de yüksek lisans doktora yapan ileriki dönemde de aslında hesaplanabilir şeyler bir manada. Burada galiba bazı şeyleri yolunda götüremiyor ve psikolojik olarak o süreci çok yönetemiyor arkadaşlarımız. Mesela gereksiz yere kaygılanıyor, öfkeleniyor, ailesine kızıyor, çevresinde arkadaşlarına kızıyor, sosyal hayattan koptuğunu iddia ediyor. Böyle bir sarmalın içine de girebiliyor. Dolayısıyla bütünsel baktığımızda akademik yaşamda psikolojik sağlamlığın yürütülebiliyor olması için bize anahtar kelime olarak neler söyleyebilirsiniz hocam?
Tabii. Yani psikolojik sağlamlığın yürüyebilmesi için bu duygusal zeka becerilerini geliştirmek gerekiyor. Duygusal zeka becerilerinin 5 ayağı olan bir formülü var. İsterseniz onu özetleyeyim. PERMA modeli diye geçiyor.
Lütfen hocam.
Pozitif psikolojide, psikolojik sağlamlık eğitiminde kullandığımız bir metot bu. Pozitif psikoloji uygulamalarında PERMA modeli. Birincisi, PERMA modelinin birincisi positive emotion diye geçiyor. Yani pozitif duygu durum. Yani olayları karşıladığımız zaman bir olayla, olumlu veya olumsuz herhangi bir olayla karşı, zor bir olayla işte çok, yani deprem yaşandı biliyorsun. Büyük bir doğal afet.
Evet.
Bunun gibi ama biz bu Anadolu travma toplumu. Burası travma coğrafyası burası. Yani jeopolitik olarak travma bölgesi. Yani onun için burada devamlı tetikte olmak, uyanık olmak gerekiyor. Uyanık olmadığınız zaman hata yapıyorsunuz ve bu aslında bize faydası da oluyor. Yani Strese dayanıklı bir toplum olduk biz. Onun için söylüyorum. Tarihsel olarak da öyle.
Evet.
Yani yakın zaman için değil sadece. Tarihsel olarak. Şimdi böyle durumlarda olayları karşılama biçiminiz, bir negatifi de göreceksiniz, pozitifi de göreceksiniz ama pozitife odaklı olacaksınız. Yani polyannacı olmak değil bu.
Evet.
Uğrunda emek verilecek, çile çekilecek, yorulacak hedefi varsa bir insanın, o insan zahmetlere katlanabilir, o insan saatlerce ders çalışabilir, o insan zora talip olabilir. Ego ideali olmayan, yüksek hedefleri olmayan bir kimse emin ol, bugünü yaşar, doygunluk yaşar, bırakır, tembelleşir. Halbuki idealist insanlar yüksek hedefleri, hatta Maslow'un ihtiyaçlar piramidini duydunuz mu? Psikososyal ihtiyaçlar piramidini. Bak o ihtiyaçlar piramidinde yeni bir şey eklendi. Bu Maslow eklemiş, kapitalist sistem bunu bizden gizlemiş. Psikoloji de etkilemiş bu. Maslow ihtiyaçlar piramidinde psikolojide temel şeylerden birisidir. Yani insanın ihtiyaçlarını karşılarsa insan mutlu olabilir. Psikolojik sağlamlık dediniz ya.
Evet.
Temel ihtiyaçlar nedir? Yemek, içmek, üremek, barınmak gibi. Temel ihtiyaçlar. Bu fizyolojik ihtiyaç. İnsanda da var, diğer canlılarda da var fizyolojik ihtiyaç. Onun üzerinde sevmek, sevilmek ihtiyacı, güvenmek, güvenilmek ihtiyacı, sayılmak ihtiyacı, ondan sonra işte anlam peşinde koşma ihtiyacı, kendini gerçekleştirme ihtiyacı. İyi psikolog nasıl olur, iyi hekim nasıl olunur diye beni çağırıyorlar üniversiteler, toplantılar için. Orada da söylüyorum. Burada yani iyi psikolog, iyi meslek adamı, iyi bir iş adamı olmadan önce iyi insan olmak.
Eyvallah.
Buradaki kritik kavram, iyi insan olmazsanız iyi mühendis olmanız, iyi doktor olmanızın hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
İyi mühendis oluyorsun, sentetik esrar üretiyorsun.
Doğru.
İyi bilgisayarcı oluyorsun, korsan hackerlık yapıyorsun. Olmaz. İyi insan olmak, onun için iyicil olmak, zeki, başarılı olmak güzel, zeki, çalışkan olmayı yüceltiyor kapital sistem. Ama zeki, çalışkan ve iyi insan olmayı yüceltirsek eğer, bunu hedef alırsak gençlerimiz, emin olun hayatta hem başarılı olurlar hem mutlu olurlar.
Eyvallah.
Başarı ve mutluluğu beraber bu şekilde formüle edebiliriz.
Nevzat hocamıza teşekkür ediyoruz.